Bilindiği üzere 7 Haziran 2015 tarihinde yapılacak olan genel seçimlerin startı geçen hafta başında parti genel merkezimizce verilmiş ve geri sayım başlamıştı. Diğer tüm aday adayı arkadaşlarımız gibi şahsım da Haziran ayı içerisinde daha önce yaşadığımız coşkuları yaşama umuduyla yola çıktık. Bizler de bu coşkuda en ufak bir katkımız olur vesilesiyle milletvekili aday adayı başvurusu yapmaya karar verdik. Şahsım da bu kararı verenlerden birisi. Bunu siz değerli dostlarımla, kamuoyuyla paylaşmak istedim. Bu zorlu hava şartlarına rağmen göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı samimi duygularımla çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Kurulduğu günden beri tüm seçimlerden halkımızın göstermiş olduğu teveccühle başarıyla çıkmış olan AK Parti ailesi tüm engellemelere rağmen, tüm tuzaklara rağmen bu büyük başarıyı elde etmiştir. İstikrarlı ve kararlı tutumlarıyla ülkemizi düzlüğe çıkarmış, yatırımlarla geri kalmışlığımızı birçok noktada gidermiş, batılı ülkeler seviyesine getirmiş, hatta birçok noktada onlardan ileri gitmiştir. Bu başarılara bölgemiz insanının da katkısı çoktur, ülkemiz insanının katkısı da çoktur. Çünkü biz AK Parti ailesi olarak milletimizle özdeşleştik, onların derdi neyse onlarla dertleştik. Bu yoğun ilginin de ana sebebi odur, insan kaynaklı, insan odaklı siyaset yapmaktır. 7 Haziran 2015 seçimlerinde ana gündem maddesi anayasa değişikliği ve demokratik reformların tamamlanmasıdır. Bu yönüyle baktığımızda 7 Haziran 2015 seçimleri diğer seçimlerden çok büyük farklılıklar ve önem arz etmektedir. Bu yönüyle bizlere çok büyük görevler düşmektedir. Şahsım ve diğer tüm aday adayı arkadaşlarımızın ideali de odur ki benim dile getirdiğim kendi düşüncemdir, kendi irademdir. Bu kutlu görev şahsıma tevdi edildiğinde AK Parti ailesi olarak bugüne kadar nasıl başarıyla çıktıysak bundan da başarıyla çıkacağımızdan en ufak şahsım adına bir şüphem yoktur. Daha önceki vekillerimiz ve bugünkü mevcut vekillerimiz, daha önceki yöneticilerimiz ve bugünkü yöneticilerimizin katkılarıyla çok yükseklere çıkarılmış olan, başarılması zor olan AK Parti çıtasını sizlerin teveccühüyle, desteğiyle, halkımızın katkılarıyla çok daha yükseklere çıkarma azmi ve gayreti içinde olduğumuzu ve bunları da Allah'ın izniyle başaracağımızın inancındayız ve bu düşünceyle bu kutlu yola çıktık.
Bu kutlu yürüyüşümüzde Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Hepiniz sağ olun, var olun.
10 Şubat'ta başlayan sürecimiz bugün 20 Şubat akşam saat 5'te aday adaylık başvuru süresinin sona ermesiyle tamamlanmış olacak. Ereğli'miz, Zonguldak'ımızın en fazla aday adayı çıkaran, yani insan kaynakları yönünden en zengin bölgesi olduğunu bir kez daha ispatlamış durumda. Ben bayrağı teslim aldığım, bizden önce ilçe başkanlığı görevini yapan, partide ciddi emeği gayreti olan Adem Öztürk abimizin aday adaylığından son derece mutluyuz. Diğer bütün aday adaylarımızda olduğu gibi kendisine de çıktığı bu yolda başarılar diliyor. Cenab-ı Hak yar ve yardımcısı olsun diyoruz. Malumunuz 7 Haziran seçimleri gerçekten Türkiye için çok daha önemli bir seçim. Gerçi alıştık, her zaman siyasetçiler bu seçim önemli bir seçim diyor ama bundan önceki seçimlerdeki kazanımları koruyabilmek, çıtayı daha da yükseğe taşıyabilmek için bu seçimde de yüksek bir oyla çıkmak zorundayız. Türkiye'nin bütün etrafı sıkıntılarla boğuşurken Suriye'sinden, Irak'ından, Mısır'ından her türlü ihracatımızın düşürülmesi, ülkenin ekonomik kaynaklarının sıkıntıya sokulmasını isteyen dış güçlerin ve bunlara bağlı içerideki işbirlikçiler olmasına rağmen biz millet adına geçenlerde de söyledim, Çanakkale'de insanlarımız canıyla güçlü ve bağımsız Türkiye için direnmişse bizden bugün için canımızı değil sadece gayretlerimiz isteniyor. Bakın, IMF'den borç alan değil borç veren bir Türkiye haline geldik. Geçenlerde de söyledim, biz sağlık yatırımlarını tamamlamış, ulaşım hizmetlerinde duble yolunu, hava alanlarını inşa etmiş, milli eğitimde hem sınıf sayılarını artırmış, derslik sayılarını, hem eğitim kalitesini artırmış. Bundan sonra daha çok işçimize, emeklimize ekonomik kaynak ayırabileceğimiz bir Türkiye'ye doğru yürüyoruz. 2023 hedeflerimiz bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için çok büyük hedefler. Bu hedeflere ancak AK Parti kadrosuyla ulaşacağımızı bir kez daha ifade eder. Geldiğinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Adem abimize tekrar hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun. Evet başkanım. Buyurun.
Şimdi aday adayı olduk. Uzun yıllar memleketime hizmet ettim. Ereğli'mizin, Alaplı'mızın, Zonguldak'ımızın problemleri var. Biliyoruz bunları. Bundan önceki vekillerimiz Sayın Fazlı Erdoğan, şimdiki vekilimiz Sayın Profesör Doktor Ercan Candan. Onlar da var güçleriyle Ereğli'ye, Alaplı'ya, Zonguldak'a ve ülkemize hizmet etmek için çalıştılar ve çalışıyorlar.
Bizim de amacımız, Allah kısmet ederse, eğer bu görev bize talip olursa biz de onların bıraktığı yerden bayrağı devralıp onların başarılarına biraz üstüne koyarak gidebilir miyiz diye bütün çabamız, gayretimiz bu. Ülkemiz çok önemli bir süreçten geçiyor. 4 tane seçim vardı. Ben bunu hep söylüyordum. Bunlardan bir tanesi referandumdu. Hemen referandumun peşinden bir yerel seçim oldu. Ve hemen onun peşinden Cumhurbaşkanlığı seçimi, işte en son seçimde 2015 Haziran ayında yapılacak olan milletvekili seçimi. Bundan sonraki seçimler 2019 yılında yapılacak. Cumhurbaşkanlığı, yerel seçimler ve milletvekilliği genel seçimler hepsi 2019 yılında yapılacak. 4 sene arada seçim yok. İşte bu 4 sene çok önemli. Türkiye'de kesinlikle istikrarın devam etmesi gerekir. AK Parti iktidarının kesinlikle devam etmesi gerektiğine canı gönülden inanıyorum. Bu seçimlerde, milletvekilliği seçimlerinde kesinlikle ve kesinlikle dargınlıkları, küskünlükleri, kırgınlıkları, her şeyi bir kenara koyup ülkemiz için canı gönülden, canımızla, malımızla, her şeyimizle çalışmamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü bir başkanlık sistemi projemiz var. Bu sistemi bize anlattılar. Biz seminerlerine gittik, eğitimlerine gittik, toplantılarına gittik. Gerçekten Türkiye için çok önemli, çok gerekli olan bir şey. Parlamenter rejim artık tıkanma noktasına geldi. Onun için başkanlık sistemine geçilecek. 1980 Anayasası, askeri darbe anayasası da artık rafa kalkacak. Bakın ben %8'lik gruptan biriyim. İlk oyumu 1982 yılında öğrenciyken kullandım. Ankara Çankaya Lisesi'nde kullandım. Açık pelur bir zarfın içine anayasaya red oyunu attım. Hiç korkmadan gittim verdim. 1982 anayasasına ben red vermiş Türkiye'deki %8'lik grubun içerisindeyim. Onun için bugün de bu anayasanın değişmesi gerektiğine canı gönülden inanıyorum. Bölgemizin sorunlarını biliyorum. En büyük sorunumuz işsizlik. Yatırımların gelmesi gerekiyor. Ben bilgimle, kültürümle, bugüne kadar yaptığım çalışmalarla, edindiğim tecrübelerle bu işe talip oldum. Bu işe bilgimi, kültürümü, tecrübemi yansıtarak bundan sonraki hayatımda da memleketime faydalı olmak istiyorum.
Hizmet hayatın her kademesinde yapılır. İlle belediye başkanı olarak, ille milletvekili olarak, ille başhekim olarak değil. İnsan istedikten sonra bireysel olarak da yanındaki, sağındaki, solundaki herkese hizmet edebilir. Herkese hizmet eder. Bütün mesele yeter ki içinizdeki hizmet aşkı olsun. Bugüne kadar yaptığım çalışmalarda bunu gösterdiğime inanıyorum. Bundan sonra da memleketime faydalı olmak için bu yola çıkmak istediğimi ifade etmek istiyorum. Ben bu seçimlerin, 7 Haziran seçimlerinin bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Bu seçim bizim için hedef Cumhurbaşkanlığı seçiminde aldığımız %54.4 oyun üzerine taşımaktır. Bu anlamda bütün teşkilatımızla yerel seçimlerde ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde olduğu gibi bu bizim üçüncü seçimimiz. Hep birlikte çıtayı bir daha yukarıya taşımanın gayreti içinde olacağız. Ondan dolayı buradan milletvekili adayımız her kim olursa olsun sonuna kadar yanındayız. Kadın kolları, gençlik kolları, mahalle, köy temsilcileri ve ilçe yönetimi adına söylüyorum. Belediye meclis üyelerimiz ve il genel meclis üyelerimiz adına söylüyorum. Bu dava hakikaten kutlu bir davadır. Bakın biz Merkez Bankası'nda bugün 136 milyar dolar varsa yanlış ellere geçsin 6 ayda para suyunu çeker. Sen tırnaklarınla gelirsin 10 sene 15 sene düzeltmeye çalıştığın şeyi bir 6 ayda darmaduman ederler. Eğer bugün Suriyelilerin gelip sığınabileceği bir ülkeleri var. Türkiye. Osmanlı'nın mirasında oturan Türkiye. Ama bizlerin eğer bu ülkede sıkıntı olduğu zaman gidebileceğimiz hiçbir ülke yok. Bakın biz Osmanlı gönül zengini bir devletten geliyoruz. O ecdattan geliyoruz. Iraklı, Suriyeli vesaire nereden gelirse gelsin kucak açabiliyoruz. Bugün ülkemizde 2 milyona yakın Suriyeli var. Yaklaşık bunlara harcanan para 5 milyar dolar. Bakın. Ama yarınlarda düşünün. Suriye'de işler düzeldiği zaman devletler için 5 yıl, 10 yıl çok önemli süre değildir. Yarın işler düzeldiği zaman Suriye'yle ihracatınızda, Suriye'de yapılacak inşaat ihalelerinde, yer altında, yer üstünde hepsinde Türkiye söz sahibi olacaktır. Irak'ta da böyle, Libya'da da böyleydi. Niye? Biz gönüllere hitap ediyoruz. Görüyorsunuz toplam Avrupa'daki, Sayın Cumhurbaşkanımız sürekli anlatıyor. Toplam Avrupa'daki mülteci sayısına bakın. Sadece Türkiye'deki mülteci sayısına bakın. Ondan dolayı bunu da ara not olarak söylemiş oldum. Tekrar önceki dönem Alaplı Belediye Başkanımız Sayın Nevzat Çimenoğlu'na çıktığı bu yolda başarılar diliyoruz. Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Evet, kendisine milletvekili aday adaylık alındı belgesini takdim ediyoruz. Çıkartalım başkanım. Şöyle buyurun. Evet.